Merhaba, iyi akşamlar. Kapanışa doğruya hoş geldiniz. Programın açılışında bana bu akşam sevgili Şeref Fayat eşlik edecek. TOBB Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sektör Meclis Başkanı. Şeref Bey hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk Zeynep Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size ben Cevdet Akçay'ın açıklamalarını sormak istiyorum. Şimdi Reuters'e yansıyan açıklamaları vardı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan Yardımcısının özellikle fiyat belirleyici role sahip olmaları nedeniyle firmaların enflasyon beklentilerinin Merkez Bankası tahmin aralığına yakınsamasına ilişkin söyledikleri, yani enflasyonu düşürmek için gereken ekonomik yavaşlamanın dozu üzerinde bunun belirgin bir etkiye sahip olduğunu söylüyor ve diyor ki fiyatlama ve bütçe süreçlerin, firmaların fiyatlama ve bütçe süreçlerinde Merkez Bankası'nın tahminlerine ne kadar çok gösterge olarak kullanırsa enflasyon hedeflerimize ulaşmanın üretim ve istihdam üzerindeki maliyeti o kadar az olur. Şimdi buradan başlayalım. Ne diyorsunuz bu açıklamaya? Merkez Bankası'nın tahminlerini yeteri kadar referans almıyor mu firmalar? Ne diyorsunuz?
Aslında tabii ki bunu cani gönülden yapmak isterdik. Fakat hem sanayicilerin, firmaların hem de hane halkının Merkez Bankası'nın beklenti enflasyonuyla arasındaki farkın %100 olduğunu da kabul etmek lazım. Bu çok sıkıntılı bir süreç. Böyle bu süreçlerden, yani enflasyonist ortamdan tekrar dezenflasyona geçmek sürecinde hep bunlar yaşanır Zeynep Hanım. Şimdi tabii ki onlar da başarılı olmak için bir an önce bunu yapmak istemekle birlikte bizlerin girdi maliyetleri arttığı müddetçe bu geçişi yapmamız çok kolay olmuyor. Ben bir sanayici olarak sıkı para politikasının özellikle çok sıkı bir şekilde devam edeceğini açıklamasını tabii ki olumsuz veya üzüntüyle karşılamakla birlikte Türkiye ekonomisinin âli menfaatleri içinde doğru bir karar olduğu, gerçekten hem hane halkının hem de firmaların enflasyonla mücadele gerçekten yapılıyor diyene kadar bu sopayı yememiz gerektiğini maalesef biliyorum. Dolayısıyla kolay bir süreç olmayacak. Burada hem firmaların hem de hane halkının özellikle bu süreci izleyerekten gerçekten o katı durgunluğu hissedip belki de firmaların paranın maliyetinin stokta durmaktan çok daha pahalı olduğu için stokları bir an önce satmak yoluna giderekten bu dezenflasyon sürecini başlatacağını tahmin ediyorum. Özellikle son dönemde spot bir piyasa oluştuğunu, gerçekten spotta çok indirimli fiyatlarla mal satılmaya da başlandığını biliyorum. Bunlar aslında çok sağlıklı bir ticaret değil. Bunlar belki sürdürülebilir de değil ama bu süreçlerde çok önemli kampanyalarla aslında gerçekten ulaşılamayan paraya ulaşmak için malları erken elden çıkarmak gibi bir süreçte başlayacak. Dolayısıyla dediğim gibi bu görerek yavaş yavaş ikna olacak bir süreç. Ben özellikle önümüzdeki 3 ayı çok sıkıntılı geçeceğini ama bu sıkı duruşun gerçekten devam edeceğini anlayan firmaların ve hane halkının da firmaların malları boşaltarak hane halkının da artık harcamayı keserek karşılık vereceğini tahmin ediyorum. Zor bir süreç aslında bizim için.
Yani önümüzdeki süreçte agresif fiyatlama gibi bir görünümün azalacağını mı bekliyorsunuz? Onu mu anlamalıyım söylediklerinizden?
Kesinlikle, ama dediğim gibi bunlar bekle bekle olacak. Yani gerçekten bu sıkı para politikasının devamında buradaki maliyetin yüksek olması özellikle ürün üreten, yani üreticilerin fiyatlarını bir şekilde belki maliyetine, belki kazanmadan vermek zorunda olacakları bir süreç yaşayacağız. Çünkü özellikle kredilerin büyümesinde de yapılan frenleme krediye ulaşmayı ve maliyetini çok daha yükseltti. Dolayısıyla bunların parça parça gördüğümüz ama göre göre yapılan bir şekilde olacağını göreceğiz. Yani birdenbire tamam bu iş bitti, bizim de tahminlerimiz Merkez Bankası düzeyinde olduğu gibi bir şey olmayacak. Hem hane halkında hem de üreticilerde. Dediğim gibi üreticiler malı satamadığı için bir şekilde maliyetine vereyim, paraya ulaşamıyorum, para çok daha maliyetli diyerekten ürünleri ucuzlatmaya, tüketiciler de artık bundan sonra daha fazla ürün alamam, bir şekilde tasarrufa döneyim demeye başlayacaklar. Yüksek faizin bu şekilde sürdüğünü varsayarak söylüyorum. Yani bugün Sayın Başkan Yardımcısının açıklamasından sanki yıl sonuna kadar bir faiz indirimi de olmayacak gibi algılıyorum.
Anladım.
En azından iletişim açısından da çok doğru bir iş yapıldı düşüncesindeyim. Bir sanayici olarak gerçekten belki yüksek faiz kötü bir haber olmakla birlikte bu beladan kurtulmak lazım enflasyondan Zeynep Hanım.
Şeref Bey, az önce dediniz ki çok önemli kampanyalarla diye bir cümle kurdunuz. Biraz sesiniz de orada geldi gitti. Ben tam neyi kastettiğinizi anlamadım. Hani yılın, bir kez daha onu rica etsem alabilir miyim?
Tabii.
Nedir o çok önemli kampanyalar? Tam neyi kastettiniz?
Şöyle, tabii ki maliyetler çok artsa da gerçekten enflasyon beklentisi Merkez Bankası'ndan çok da yüksek de olsa sanayici üretmek zorunda Zeynep Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Ürettiği ürünleri satamadığı zaman, yani yüksek enflasyon ve yüksek faiz devam ettiğinde artık o faizin düşmeyeceğine inanan tüketiciler ürünleri almayacaklar. Dolayısıyla sanayici üretmek zorunda olduğu için önemli kampanyalarla para maliyeti çok yüksek olduğu için malda durmaktansa paraya geçeyim diye kampanyalar yapacaklar.
Ha, anladım.
Böyle yüksek enflasyon ve yüksek faizin olduğu dönemlerdeki geçişlerde bunlar hep yaşanmıştır. Bunu biz geçmişte yaşadık. Dolayısıyla bu yılın özellikle son çeyreğinde bunu çok daha yoğun göreceğiz.
Anladım. Fiyatları aşağı çekme anlamında söylüyorsunuz bunu.
Stokların
Hı hı, anladım.
kesinlikle, evet, kesinlikle.
Tamam, şimdi taşlar <laughs> yerine oturdu, pardon.
Evet.
Peki Şeref Bey, şimdi bir yandan da hani siz de söylüyorsunuz, sıkılaşma mesajları güçlü bir şekilde veriliyor. Son PPK metninde de şahin bir duruşu takip ettik. Burada Eylül beklentileri rafa kaldırıldı diyebiliyoruz. Baktığınızda kredi koşullarında da bir gevşeme olmadığını ve bir müddet daha böyle gideceğini öngörmek sürpriz değil sanırım.
Evet.
Dolayısıyla baktığınızda özellikle Konkordato istihdam süreçleri açısından nasıl bir hesap yapıyorsunuz?
Çok zor bir süreç. Gerçekten ben de tabii ki ben de isterdim Sayın Merkez Bankası Başkan Yardımcımızın dediği gibi hesapları onların yorumlarına göre yapmak ama öyle yapamadığımız bir süreç yaşıyoruz ve paranın maliyeti çok yüksek Zeynep Hanım. Bu süreçte özellikle önümüzdeki 3 ayda paraya ulaşmak ve bu maliyette o parayı çevirmek çok önemli sıkıntılar yaratacak. Nakit akışını yönetmek çok zor olacak. Çünkü sıkı para politikasının özellikle süreceğini vurguladığı için hem Merkez Bankası Başkanımız hem de Başkan Yardımcımız sanayiciyi gerçekten zor bir süreç bekliyor. Bu süreçte umarım çok fazla kaybımız olmaz. Şu an konkordato dediğimiz için örnek vereyim. Geçen yılın tamamının rakamlarına ilk 4 ayda ulaşıldı. Gerçekten nakit akışını çevirmek her sanayi dalı için zor. Özellikle emek yoğunluğu bizim için çok daha zor. Yani ülkeyi çok zorlu bir ikinci yarı bekliyor. Çok maliyetlere dikkat etmek, nakit akışına dikkat etmek lazım. En azından üreticilerin, ihracatçıların TL reskont kredilerine biraz daha faizi belki düşürülerek desteklenmesi lazım. Yani bu enflasyonun ve içinde bulunduğumuz sürecin sorumlusu sanayiciler değil, bizler değiliz. Sorumlunun kimler olduğu biliniyor. Dolayısıyla sanayiciye yardımcı olmak, istihdam kaybına, firma kapanışlarına çok fazla artmasına izin vermemek lazım. Çok zor bir süreç bekliyor bizi. Allah yardımcımız olsun demek lazım.
Son bir soru, bir dakikalık bir cevap rica edeceğim. Şimdi sizin bu son açıklamalar öncesinde faiz indirim sürecine ilişkin beklentiniz bir yerdeydi, bir yere geldi mi? Yani son açıklamalarla bir farklılaşma oldu mu? Yoksa zaten hani öngördüğünüz bu muydu gidişata bakarak?
Şimdi iktisadi olarak bakarsanız öngördüğümün bu olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
Ama tabii ki sanayici çok zor durumda. Enflasyonun da gerçekten beklenen enflasyona göre bir hesap yaptığını düşünürseniz Merkez Bankası'nın faizleri belirlerken tabii ki yılın son çeyreğinde Eylül-Ekim gibi en azından bir 2,5-2,5, bir 500 baz puan gibi bir indirim piyasada bir beklenti haline geldi. Bugünkü açıklama da bu beklentiyi de kırmak adına, gerçekten sıkı duracağız adına. Dolayısıyla beklentimiz biraz piyasa beklentisi gibi olmakla birlikte realist olmak lazım. Gerçeği yapılacak galiba, olması gereken yapılacak gibi görünüyor Zeynep Hanım.
Şeref Fayat, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız, katkınız için. Görüşürüz yine. Şeref Bey'in notlarını aldık. Şimdi